Arkadaşlar merhaba. Bugünkü sorumuz polinomlarla ilgili. Biliyorsunuz ki polinomlar hem TYT hem AYT konusu. Ya da kpss ya da ales gibi sınavlara giren arkadaşlarımızı ilgilendiren önemli bir konu. Sizler için güzel bir soru hazırladım. Haydi bakalım beraber. Şimdi ne diyor? P 2x eksi 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 10'muş. Hemen burada okuduğumuz yere kadar eldeki bilgiyi yazalım arkadaşlar. Şimdi bir polinomu başka bir polinoma böldüğümüzde bu bölümden kalanı söylüyorsa şunu yapıyoruz. Böldüğümüz ifadeyi arkadaşlar 0'a eşitliyoruz. Yani şurayı 0 yapan x değerini alıyoruz arkadaşlar. 2 değil mi? Evet. Bu değeri polinomda yerine yazdığımız zaman bize kalanı veriyor. Tek kural bu. Bunu bileceğiz. O kadar. Yapalım hemen. 0 eşitledik. X'i 2 bulduk. X'i götürüp burada yerine yazacağız. Yani bana bilgi olarak ne vermiş aslında? 2 kere 2 4. 1 çıktı 3. Bakın P3 neye eşitmiş? Bu kalanı verecek arkadaşlar. 10'a. Birinci bilgi bu. Gelelim ikincisine. Qx polinomunun x artı 1 ile bölümden kalanı 4'müş. Hemen bilgiyi uygulayalım. Şurayı 0'a eşitleyelim. X artı 1 0 ise x nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. O eksi 1'i götürüp şu Q'da x yerine yazacağız. O kadar. O ne yapıyor? Q eksi 1 eşittir. Kalanı verecek bana. Kaçmış? 4'müş. Bakın arkadaşlar. Bana bunu böyle vermemiş de bunu matematiksel cümlelerle yazmış. Sen bul diyor. Tek yapmamız gereken bölümü 0 eşitlemek. O bulduğun sayıyı da polinomun içine yazmak. O sana kalanı verecek. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi elimizde bu bilgiler varken şöyle bir eşitlik var, denklem var. Buradan m'yi soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bu tarz eşitliklerde yapmamız gereken şu P ve Q polinomlarında şu polinomun içerisindeki ifadeleri bizim bilgilerimize göre ayarlamaya çalışmak. Yani P'nin içerisinde 3 yapmaya çalışmalıyız. Q'nun içerisinde eksi 1 yapmaya çalışmalıyız. İkisinde de x olduğundan aynı anda yapmaya çalışmalıyız. Bu önemli. Yani biri x biri y olsaydı farklı farklı değerlerle ikisini de istediğimiz gibi yapabilirdik. Burada ikisinde de x'e bağlı olduğu için öyle bir sayı vereceğiz ki iki polinomda içerisi 3 ve içerisi eksi 1 olacak. Şöyle bir bakarsak mesela şu içeriği 3 yapmak için ne lazım arkadaşlar? 1 mi lazım x yerine? Bakalım x yerine 1 koyduğumuz zaman q eksi 1 oluyor mu? Evet oluyor. Değil mi? Hemen uygulayalım o zaman. X yerine 1 yazalım. Şöyle diyelim. X1 için X yerine 1 yazdık. P3 bölü 6 eksi Q eksi 1 eşitmiş. O zaman burada da x yerine 1 yazmalıyız. 1'in kübü 1. 1'in karesi 1. Eksi 2 ile çarptık. Eksi 2. 3 ile 1'i çarptık. 3 artı n. Peki şu bilgileri yerine yazalım hemen. P3'ümüz 10'du. 10 bölü 6 eksi Q eksi 1'imiz neydi arkadaşlar? 4'tü. Tamam. Şurayı da bir toplayalım. Ne yapıyoruz? 1, 3 daha 4. 2 çıktı 2. Yani 2 artı m mi burası arkadaşlar? Peki geldik son aşamaya. Bitti sorumuz neredeyse. 6'dan 4 çıksa 2 olur. 10 bölü 2 5 değil mi? Yani 5 eşittir 2 artı m'miş. M buradan ne gelir arkadaşlar? 3 gelir. Bence gayet şık bir soruydu. Polinomlar konusundaki bölmeyi detaylı bir şekilde açıklayan bir soru arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Anlamadığınız yerler varsa yorum kısmına lütfen belirtin. Cevap vermeye çalışırım. Beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim.